Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda üç tane şirketimizden bahsedeceğim. Geliştirdikleri projeleri sizlere anlatacağım. Sözü çok fazla uzatmadan ilk haberimize geçelim. Arkadaşlar, ilk haberimizde Ege Üniversitesi Teknoparkı'nda kurulmuş olan Loggma adlı şirketin yaptığı işi anlatarak başlamak istiyorum. Bu şirketin solarify isimli bir ürünü var. Güneş enerjisi santrallerinin verimini düşürebilecek durumlara karşı uyarı sistemleri kuruyor bu şirket. Biraz daha netleştirelim. bir megawattlık enerji santrali için yedi dönümlük bir arazinin olması gerektiğini haberimizin detaylarından öğreniyoruz. Bir firmaya arazinizi teslim ediyorsunuz. Tedarikçiniz arazinize anahtar teslim güneş enerjisi santralleri, o güneş panellerini kuruyorlar. Artık gelen güneş enerjisinden elektrik üretip para kazanmaya başlayacaksınız. Fakat zaman içinde yağmur veya fırtınanın etkisiyle, yani hava şartlarının etkisiyle bu santrallerinizde bozulmalar olabilir. Veya arazide zaman içinde otlar büyüyüp panellerin üzerini sarabilir. Araziniz de eğer çok genişse bütün araziyi gezip verimi düşen panelleri bulmanız oldukça zahmetli olacaktır. İşte performansı takip etmek amacıyla solarify sistemi devreye giriyor. Nerede düşük verim oluşuyorsa sistem sizi haberdar ediyor ve gerekli tedbirleri almanızı sağlıyor. Şimdi hızlıca web sitelerini inceleyelim isterseniz. Kurdukları sistemin arayüzünde enerji santralinin performansını, üretilen enerji miktarını, ne kadarlık gelir elde ettiğinizi ve buna benzer göstergeler yer alıyor. Biraz aşağıya indiğimizde sistemin bilgisayar veya mobil araçlarla takip edilebildiğini görüyoruz. Daha da aşağıya indiğimizde yapay zeka ile analiz, raporlama araçları, performans analizi gibi bir takım özellikler yer aldığını web sitelerinden görebiliyoruz. Eğer güneş enerjisi santraliniz varsa veya bu konuda yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu firmanın iletişim bilgilerini açıklamalara ekleyeceğim. Şirketin LinkedIn sayfasını açtığımızda da şirkette kurucu ortakların kimler olduğunu, teknik personelin kimlerden oluştuğunu görebilirsiniz. Bu sayede şirket yöneticileriyle veya teknik personelle irtibat kurabilirsiniz. Arkadaşlar, ikinci haberimizde yer alan şirketimizin adı ProManage Türkiye.
ProManage, işletmelerde üretim planlamadan sevkiyata kadar tüm operasyonların dijital olarak yönetilmesini sağlayan sistemler kuruyor. Fabrikaların dijital dönüşümü için harcanan süre fabrikanın büyüklüğüne göre değişebiliyor. Fakat genellikle projelerin, bu dönüşüm projelerin dört ila sekiz hafta arasında gerçekleşeceğini söylüyorlar. Web sitelerinde hızlıca incelersek farklı sektörlerde otomasyon kurulumları yaptıklarını görebiliriz. ProManage ihtiyaca göre hem şirket çalışanları hem yöneticiler için sanal gerçeklik çözümleri de sunuyormuş. Hatta şu anda sayfada gördüğünüz maddelere bakarsak ilaç sektöründe dijital dönüşüm webinar serisi düzenliyorlar. Uzaktan çalışmada faydalı araçlar yöntemlerini anlatıyorlar. Koronavirüs önlemleriyle ilgili bilgiler paylaşmışlar ve iki bin yirmi kullanıcı eğitimleri başlıyor diye bir duyuru yapmışlar. Sayfada biraz daha aşağıya inelim. Ben tabii siteyi önceden de gezdiğim için şunları da söyleyebilirim. Hem donanım hem de yazılım açısından müşteriye özel ürünler geliştirdiklerini web sitelerinde yer alıyor zaten. Şirketin sitesinde şu ifadeleri de görebiliyoruz. Yeni nesil teknoloji ile işletmelere üretim hattındaki problemlerin kök nedenini görüntüleyip verim kaybına neden olan unsurları hızlıca fark etme, ortadan kaldırma ya da iyileştirme olanağı sunduklarını söylüyorlar. Son olarak şunu da ekleyelim. ProManage firması şirketlerin kilit performans göstergelerini görselleştirilebilir hale dönüştürmek için otomasyon sistemleri kuruyor. Yöneticiler böylece kurum içindeki bütün makineleri gerçek zamanlı izleyebiliyor, raporları inceleyebiliyorlar ve işletme ile ilgili ihtiyaç duyulan tüm bilgiye yine ya bilgisayarlarından ya da mobil ortamlardan ulaşabiliyorlar. Böyle bir şeye ihtiyaç duyarsanız iletişim bilgileri yine web sitelerinde var. Yine şirketin LinkedIn hesabına baktığınızda ProManage Türkiye olarak bakarsanız ana sayfasını bulacaksınız. Şurada kişiler, yani bu şirkette çalışanları görmek istediğinizde People'a basarsanız çalışanları görebilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde yine şirket yöneticileri, proje yöneticileri, satıştan sorumlu yöneticiler aşağıya doğru gidecek. Hatta bazı yöneticilerimizin profillerinde Doruk Otomasyon ve Yazılım Anonim Şirketi gözüküyor. Herhalde Doruk Otomasyon ve ProManage şirketleri bir iş birlikteliği yaptılar. Buradan onu anlayabiliyoruz.
Üçüncü haberimizin proje başlığı bal küpü diye geçiyor.
Genellikle bir ülkeye ya da büyük bir şirkete yoğun bir siber saldırı olduğunda sosyal ağlarda veya haber kanallarında bunu görüyoruz, bunu seyrediyoruz. Fakat aslında risk küçük firmalar veya endüstriyel tesisler için de geçerli. Endüstri dört sıfır ile endüstriyel kontrol sistemleri siber güvenlik açıklarının artmasını da beraberinde getiriyor. Bu endüstriyel kontrol sistemlerinin zarar görmesi veya çalışmaz hale gelmesi büyük boyutlarda maddi veya manevi zarara sebep oluyor. Bu saldırılarda amaç şirketin sistemine sızıp o şirketle ilgili gizli bilgileri ele geçirmek, bazen donanımsal yapılara belirli bir süreliğine veya tamamen çalışmaz hale getirmek ki bu yolla, bu yöntemle etik olmayan bir şekilde gelir elde etmeyi hedefliyor hackerlar. Şu anda ekranda gördüğünüz Trend Micro Research Türkiye ekibinin Bal Küpü adı verdikleri altı aylık bir projeleri var. Bu projenin amacı saldırganların bir üretim tesisinde ne kadar etkili olabileceğini göstermek ve davranışlarını daha iyi anlayabilmek. Projenin detaylarına girersek, araştırmada gerçek fabrika ortamı taklit edilerek siber saldırganların tuzağa düşürülmesi sağlanmış. Taklit için hazırlanan fabrikada endüstriyel kontrol sistem donanımı, fabrikayı çalıştırmak için çeşitli programlanabilir mantık denetleyiciler, insan-makina arayüzleri, robotik ve mühendislik iş istasyonları ve bir dosya sunucusu içeren gerçek ana bilgisayarla sanal bilgisayarlar oluşturulmuş. Ardından bu sahte fabrika için bir sahte şirket oluşturulmuş. Gerçekçi bir şirket görünümü için de çalışanların sosyal ağ profilleri, şirketin web sitesi ve büyük kuruluşlardan oluşan müşteri tabanı ile sahte şirket yaratılmış. Trend Micro Research Türkiye ekibi bu sayede siber saldırganları bal küpüne çekmeyi başarmışlar. Bal küpü projesiyle özellikle akıllı fabrika işleten kuruluşların yeterli güvenlik önlemlerinin alınmasını sağlamak için örnek olabilecek çok önemli bulgular elde edilmiş. Araştırmanın sonucu ile ilgili proje yöneticisinin sözlerine şimdi kulak verelim. Net bir şekilde gördük ki akıllı fabrika sahipleri açık bıraktıkları bağlantı noktası sayısını en aza indirmeli ve erişim kontrol politikalarını sıkılaştırmalılar. İşte Trend Micro Türkiye şirketi de müşterilerinin güvenlik açıklarını kapatabilecek ürünleri sunan bir şirket. Bu çerçevede eğer böyle güvenlik ihtiyacınız söz konusuysa yine bu şirketle irtibata geçebilirsiniz.